Çalışmanın başlangıcı için 1970 yılına gidip Roma Kulübü'ne bakmamız gerekecek. Roma Kulübü, insanlığın ve dünyanın karşı karşıya kaldığı sorunları tespit etmek ve bu sorunlara çözüm üretmekle ilgilenen bir düşünce kuruluşudur. 1970 yılında İsviçre'de bir konferans düzenliyor ve bu alanda kullanabilecekleri bilimsel yöntem arayışına giriyorlar. O zamana kadar sosyal sistemlerin davranışını tahmin etmenin düşünme, tartışma ve deneyimler dışında başka bir yolu yoktu. Yani sadece zihinsel modeller vardı. Zihinsel model ifadesi, aklımızda taşıdığımız her türlü kavram, çerçeve veya dünya görüşü için kapsayıcı bir terimdir. Hayatı anlamamıza yardımcı olur. Zihinsel modeller aynı zamanda algımızı ve davranışlarımızı yönlendirir. Biz fark etmesek bile kafamızda modellere sahibiz ve tüm kararlarımızı bu modellere göre alırız. Bir insanın algısı konu karmaşık sistemler olunca bir filin sadece kuyruğu veya kulağını tanıyabilmekten öteye geçemez. Kimin olursa olsun bu modeller eksik ve bulanıktır. Bu yüzden güvenemeyiz, güvenmemeliyiz. Oysa karmaşık sistem yapısı gereği kolay anlaşılmaz. Onu anlamaya ve müdahale etmeye yarayan en işlevsel yöntem sistem dinamikleridir ve zihinsel modellere göre çok daha sistematiktir. Stoklar, akışlar, ilişkiler kullanarak aklımızdaki modeli görünür hale getirmeye bizi zorlar. Sonuç denenebilir, doğrulanabilir, tartışılabilir bir model ortaya çıkar. Jay Forrester 20 Temmuz 1970 yılında atölye çalışmalarına temel oluşturmak amacıyla ön hazırlık olsun diye Dünya Bir modelini oluşturmuştur.